Kullanacağınız bilgiler e, olacak. Bu yüzden e, dikkatinizi rica edeceğim. E, çok güzel bilgiler paylaşacağız. Şule Hanım'ın yardımıyla tabii ki de. Şimdi arkadaşlar e, biz ilk başta e, Metrex Teknoloji'yi konuştuk.
Buyurun.
Bugün Metrex Teknoloji'den konuşmada, e, konuşmayacağım. Sadece şöyle küçük bir özet geçeceğim anlamayanlar için. Bizim peçimiz beş katmandan ibarettir. Katmanımızın ilk e, şeyi katmanı yapıştırıcı, doğal yapıştırıcıdan ibarettir. İkinci katmanı gözenekleri açmak için yardımcı bileşenlerdendir. Üçüncü bizim ürünümüzün daha konsantre bir şekilde, daha güçlü bir şekilde çalışması için üçüncü katmandır. Dördüncü katman bizim için bilgi şeyin e, ürünlerin bileşenidir. Hani ginseng, saponin yani dediğimiz bitkisellerdir. Beşinci de kolajen fabrik katmanıdır. Yüzde iki yüz kolajenlidir. Oksijen geçirici bir e, şey katmandır. Bizim vücudumuzda hani bir mantar ya da bir alerjik bir reaksiyon göstermeyen bir şeydir. Ve Türkiye'de ilk defa kullanılan bir teknolojidir. Şimdi ilk olarak konuşmak istediğim X-Pain'dir. Ve X-PAİN de bu arada Metrex teknolojidir. X-Pain'de dikkat ederseniz arkadaşlar ilk başta beyin üzerinden gideceğim. Bizim oradaki en çok e, bizim için faydası olan ginseng'den başlayacağım. Şimdi ginseng arkadaşlar güçlü bir e, ta, genel bir takviyedir ve lokal çalışması yoktur. Direkt bizim için sistematik bir çalışması vardır. Yani demem, demek istediğim burada ginseng aslında bütün vücudumuzdaki ve hücrelerimizdeki bir toniktir hücrelerimiz için. Yani bütün hücrelerimize bir faydası vardır. Yani ilk başta beyinden başladığımız yerde vücudun zayıflamalıklarında mücadelesinde yardımcı olur. Enerji düzeylerini yükseltir. Atletik performansını artırır. Bu bitki adrenal çalışma yapar, destekler. Dolayısıyla zihinsel ve fiziksel, fiziksel sorry, e, stresler, bağlantısı, hastalıkları azaltmada çok etkilidir. Ondan sonra kronik ankastriya olan, yorgunlukları olan, rahatsızlığı olan veya e, sıcak stresleri olan, koşulları olan burada ginsengli sürekli kullandığı zaman direkt bu hastalıklardan iyileştirebilir. Konsantrasyon eksikliği olan ya konsantrasyon eksikliğini gidermek isteyenler için çok güzel bir bitkidir. İlaveten ginseng bir antioksidanttır. Yani bizim bağışıklık sistemimizi yükselten bir bitkidir. Tabii ki üzerine çokça çalışmalar vardır. Yani e, sistem hücreleri sayısını artıran, bağışıklık sistemini yükselten için. Ancak burada beyinde size anlattığım, toparlamak istediğim şu. Yani anksiyete bozukluğu, stres üzerinde çalışıyor. Zihinsel ve stres, stres e, şeylerini, bağlantılarını, hastalıklarını iyileştiriyor. Ayrıca bir adaptojendir arkadaşlar. Yani adaptojen dediğimiz tüm hastalıkların stres yaptığı ve vücudumuza toksik salınım yaptığının detoks ürünüdür.
Bu kadar güzel bir üründür. Şeyde gelirsek Kore'de e, iki bin on yedide e, tabii ki Seoul Milli Üniversite yapılan bir araştırmaya göre ginseng aslında Alzheimer hastalarında algılamayı artırıcı etki göstermiştir. Genelde bana da böyle sorular geliyor. Hocam birisinde demans var ya da Alzheimer var. Kullanabilir miyiz? Evet, kullanabilirsiniz burada. Çünkü X-Pain'de ginseng vardır. Alzheimer hastalıklarında kullanabilirsiniz ve size şöyle bir şey söyleyeyim. Kanser tedavilerinde, beyinde bu arada genel konuşmuyorum. Beyinde kanser tedavi, beyinde eğer kanser varsa ve kemoterapi alan insanların kemoterapinin yan etkilerini azaltıcı bir gücü vardır. Eğer kanser oluşmuşsa, sonra kansere geleceğiz. Eğer kanser oluşmuşsa bizim için kemoterapinin yan etkilerini azaltacak bir bitkidir. Yani şöyle sorular genelde geliyor bana. Kanser hastalarında kullanabilir miyiz? X-Pain'i rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim kalp ve damar işlerine. Biliyorsunuz ginseng aslında bir e, kan akışını hızlandırıcı ve kan e, sulandırıcı bir etkisi vardır. Bizim için sadece bu kadar değildir. Ginseng aslında plak oluşan, yani kolesterol yükseldiği zaman ve L D L dediğimiz kötü yağlanma, kötü trigliserit dediğimiz yükseldiği zaman onların düşürmesi ve onları azaltmasının bir gücü vardır. Ayrıca tansiyon, yüksek tansiyonu düzeltir ve en önemlisi gerçekten hani doktorların sıkıldığı bir şey var ve hastaların da yıllardır hani bu hastalığın peşinde koşturuyoruz. Akciğer tansiyonu arkadaşlar. Akciğer tansiyonuna hiçbir şey yapamıyoruz. Ve akciğer tansiyonu yüksek olduğu zaman nefes kesiliyor ve ondan sonra bizim için kalp yetmezliğine kadar gidiyor. Bizim için akciğer tansiyonunu sürekli kullandığımız zaman akciğer tansiyonunu bizim için düşürüyor. Düşünebiliyor musunuz ne kadar güçlü bir madde olduğunu? Ve çok sayıda başka kullanmalar üzerinde tabii ki de araştırmalar var. Yani düşünebiliyor musunuz? Bronşitte bile kullanabiliriz bunu. Aynı zamanda diyabet rahatsızlıklarında, diyabet type iki bu arada, hani insülin kullanmayan insanları diyelim, insülini yetmezliği olan insanların etkisi vardır. Bu sadece daha ben ginseng'den konuşuyorum X-PAİN olarak. Şöyle bir güzel nokta yazmanızı istiyorum ve rica ediyorum. Diyabetikte bizim insüline direniş yükselir ve kortizol hormon çok yükselir. Kortizol hormon yükseldiği zaman kilo alırız, acılar vücudumuzda yüksek olur, hormonlarımız dengesi bozulur. Kortizol hormonun yüksekliğini azaltır. Bu çok önemlidir. Bu arada sadece burada diyabetik için değil, kortizol hormon yükseldiği zaman eklemlere kadar zarar verir. Sizin eklemleriniz bile hani sıkıntıya, e, eklemleriniz iyileşmez bir daha.
Bu yüzden kortizol hormonunu düşürerek bizim eklemlerimizi tedavi etmeye bile koşturur. Ve daha sadece X P'nin ginsenginden konuşuyorum, dikkat edin. Tabii ben sürekli kullandığım zaman bunu normal, eğer benim hiçbir hastalığım yoksa benim için ne, ne fayda eder? Benim yaşam kalitemi yükseltir, e, cinsel performansımı artırır ve eğer ben Allah korusun hiçbir şeyim yok ama kanserden korkum var, ailemde genelde kanser olanlar var, ne yapabilirim? Arkadaşlar ginseng tümör hücrelerinin büyümesini yavaşlatır. Hatta araştırmalar var, küçük olan ilk başta tespit edilen kanserlerin hüc- şeyleri, kanser hücrelerini durdurabilir. Düşünebiliyor musunuz ne kadar önemli bir maddedir bu, ne kadar önemli bir bitkidir? Yani akciğer dediğim, kanserde, akciğer kanserinde, bağırsak e, sindirim sistemi kanserinde, mide kanserinde, karaciğer kanserinde üzerine net bir şekilde araştırmalar vardır. X P'indeki ginseng bizim için onun üremesini yavaşlatıyor. Hatta ilk başta tespit olduğu zaman onu durduruyor. Çok önemli bir noktadır bu. Bir de dikkat ederseniz X P'nin içinde gümüş ayonlar var arkadaşlar. Gümüş ayonlar aslında doğal bir antibiyotiktir. Enfeksiyonlara karşı etkili bir koruyucu görevi vardır. Yani bugün benim bir hastalığım var ve ben antibiyotik kullanmak istemiyorum. Biliyorsunuz bağışıklık sistemi ama antibiyotik üzerine yükseldiği zaman hep sürekli antibiyotik kullandığımız için artık antibiyotikler çok fazla etki göstermiyorlar. Ben burada doğal bir antibiyotik kullanmak istiyorsam gümüş ayonları, X P'indeki gümüş ayonlarını faydalanırım ve bir katalizör olarak çalışır, antifungal olarak çalışır. Yani girip tek hücresel bakterilerin duvarından geçip ve virüslerin içinden geçip ve hatta mantarların oksijen metabolizmalarını durdurup orada antibiyotik görevini görüyor. Bu kadar önemli bir maddedir. Tabii ki altı yüz elliden fazla mikroorganizm üzerinde etkisi tespit olmuştur. Gümüş ayonların X P'nin. Düşünebiliyor musunuz? Yani bizim şu anda altı yüz elliden fazla mikroorganizm, hani bakteri, virüs, mantar, bunların üzerinde etkisi tespit olunmuştur nano gümüş olarak iyonları. Koruyucu, gerçekten koruyucu bir maddedir. Oradan sonra dikkatinizi çekmek istiyorum. Kolajen. Bakın biz şu an beyin konuştuk, kalp sistemini konuştuk, sindirim sistemini konuştuk ve antibiyotik etkisini konuştuk X P'nin. Şu anda eklem üzerine çalışmasını konuşuyorum. Arkadaşlar eklem sisteminde ilk başta glukozamine geçmeden önce saponin, burada saponini konuşmak istiyorum sizin için. Bir bitkidir. Bizim non-steroidal etkisi vardır. Yani bir ağrı kesici etkisi vardır.
Yani bugün ben bir ağrı kesici istiyorsam X-Pain'i kullanırım ilk başta. Peki ben ağrım yok, kemik erimesi var bende. X-Pain'i kullanırım çünkü saponin kemik erimesini önler ve kemik erimesinin oluşumunu durdurur. Osteoartrit dediğimiz hastalığı iyileştirir. Ve hatta ve hatta vücudumuzda kanda dolaştıkça hücresel olarak bütün enfeksiyon ve bütün toksikleri detoks yapar bizim için. Gelelim glukozamine burada. Eklem olarak ve kas sistemi olarak diyelim, skeletal system dediğimiz. Vücutta doğal olarak bulunuyor bu arada. Ve glukozaminin yanında kolajen biliyorsunuz. Şimdi kolajeni biz balıktan aldığımız için yüzde doksan dokuz hücrelerimizin proteini olarak kolajendir. Kolajen orada bizim için hücreleri yenileştirerek bizim zarar, vücudumuzun zarar gö-, e, zarar oluşumunu önlüyor. Ancak bizim için kolajen ve glukozamin bir arada olduğu zaman mükemmel bir şekilde kıkırdak ya da eklem ağrıları ya da osteoartrit oluşumunu tamamen önlüyor. Ve hatta oluşumdan sonra bizim orada synovial dediğimiz su, hani sıvı olan eklemde sıvı, o sıvıyı bizim için düzenleştiriyor. Hatta oluşumdan sonra mutlaka ve mutlaka burada hastalığı olanlar biliyor bunu. Bir şişkinlik olur ve bir ağrı olur bizim eklemlerde. Bizim için o şişkinliği indiriyor ve o ağrıyı gideriyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir peçte ağrı kesici olarak vardır. Kalbe faydası vardır. Zihinsel olarak faydası vardır. İltihaplanmalara faydası vardır. Antibiyotik olarak vardır ve altı yüz elli tane mikroorganizm üzerine çalışma olarak etkisi vardır. Şimdi burada sizin için başka bir şey, e, konuşmak istiyorum. Bazı insanlar dünyaya gelerek kemik zayıflığı oluyor. Bizim için o kemikleri güçlendiriyor. Bazı insanlarda glukozamin ya da X-Pain'den konuşalım. Bizim için orada os-, osteoartrit bağlı eklemlerin bağlası ve bir de sağlık kemik büyümesi. Ama burada net olarak şunu söyleyeyim. Genelde insanlar böyle bir hastalığa girdiği zaman kalsiyum kullanıyor. Kalsiyum kullandığı zaman bizim maalesef Türkiye'de kalsiyum karbonat kullanıyorsunuz. Dikkat ederseniz mutlaka elinizde evde vardır ve kalsiyum karbonat kullanıyorsunuz. Kalsiyum karbonat aslında bizim kemiğimizin ana maddesi değildir. Ve bu bizim vücudumuzda dolaşır, dolaşır, dolaşır ve bizim için bir kireçlenme yapar. kırk kırk beş yaşına geldiğimiz zaman bizim artık kolumuzu kaldıracak gücümüz kalmıyor. Hatta bize fizik tedavi diyorlar, ondan sonra bakıyorlar bir ol iyileşmiyor. Bizim için ameliyata kadar gidiyor bu iş. Burada aslında bizim X-Pain'i devamlı kullandığımız zaman bizim için o kalsiyum emilimini ve kalsiyumu aslında karbonattan çekiyor ve bizim kemikte depolanmış haline ve kemiğimizi güçlendiriyor. Böyle bir sistemde aslında bizim için, e, kemiği güçlendiriyor. Ve burada aslında glukozamin adrenal üzerine ginsengle beraber çalıştığı zaman kalbin tüm hücrelerindeki kas, skeletal kas dediğimiz skeletal kasları düzenliyor. Yani kalp ritmi düzenleniyor bizde. Bizim kalp kasları daha esnek hale geliyor ve üzerindeki o baskı azalıyor.